Merhaba arkadaşlar. Örgüt kuramı dersimizin Eleştirel Yönetim Çalışmaları adlı yedinci ünitesiyle ilgili soru çözeceğiz. Örgütlerdeki bireylerin sosyal ve psikolojik sınırlamalardan kendilerini kurtarmalarını ifade eden kavram aşağıdakilerden hangisidir? A. Özgürlük, B. Özgürleşme, C. Bağımsızlık, D. Güçlendirme, E. Psikolojik güçlendirme. Arkadaşlar, sorumuzun doğru yanıtı B şıkkı özgürleşmedir. Eleştirel yönetim çalışmalarının bu düşünceden yola çıkılarak geliştirilen önemli kavramlardan biri özgürleşmedir. Geleneksel örgüt araştırmaları bu tür kavramlarla ilgilenmez. Çünkü onlara göre yönetimin işi hissedarların, müşterilerin ve çalışanların taleplerini karşılamaktır. Ya da en iyi ihtimalle çalışanların maddi koşulları iyileştirildiğinde bir tür özgürleşmenin sağlanabileceğini düşünürler. Oysa özgürleşme çalışanlara hayırsever yöneticileri tarafından bahşedilen bir şey olarak algılanmamalıdır. Özgürleşme, bireyin sosyal ve psikolojik sınırlamalardan kendisini kurtarmasıdır.